Merhabalar, aracımıza bugün FBT 07 siren sistemi taktık. Panjur içerisinde 3 kırmızı, 3 mavi, 6 beyaz ışık sistemi mevcut. Datasız ışıklar. Hemen sesleri dinletelim. Lamba 1, lamba 2 tuşuyla önü ayrı, arkayı ayrı çalıştırma özelliğine de sahip şu an sistem. Mod tuşuyla da ışıkların farklı şekilde yanmasını ayarlayabiliyoruz. Aracın sağ sol aynalarına ayna içi ışık uygulaması yapılmış bulunmakta. Yakından bakacak olursak hemen gösterelim. Bu şekilde aynaların içerisine ledler diziliyor. Kırmızı mavi olarak yapıyoruz. Ekstra istenirse çift renk uygulaması da yapıyoruz. Mavi beyaz, kırmızı beyaz olarak yanabiliyor. Bu aracımızda yine cam filmi uygulaması yaptık. Önler 2 numara, arkalar 3 numara olmak üzere.
Terrified to see you hiding in the darkness. Colder when
FBT kumandamızın yanında ekstra bir mic cihazımız var demiştik. Spiral kablolu. Yandaki mandala basarak bir anons yapabiliyoruz. Ses deneme 1 2, ses kontrol. Teşekkürler, görüşürüz.
I can see it's midnight. Can I live without you? Can you see me?